Kardeş, Türkiye Cumhuriyeti beni tanıyor. Şimdi eroin serbest, asrar, hap, uyuşturucu. İlk başta devlet o uyuşturucu içenlerin, gençlerimizin önlemini alsın. Abi beni çek.
Tütün başta sana zarar veriyor.
Ben 55 seneden beri içiyorum.
Ha şimdi sen hasta olursun, hasta olacaksın.
Çelik gibiyim. Senden daha sağlıklıyım. Sen milletin rızkına sebep oluyorsun sen.
Bir de
Bu kadar insan burada sebepleniyor, sen bunu
çocuğuna zarar verir. Çocuk, bak çocuğun var, yeğenlerin var.
çocuğunu da içiyor. Ben de içiyorum, ailem de içiyor.
Ha, küçük çocuklar, bakın küçük çocuklar, onlar için.
Bu sağlıklıdır.
Bir bırakmayı düşünüyor musun?
Bırakmaya düşünmüyoruz.
Ama sana çok zarar verecek Hacı abi.
Devam edeceğiz, daha da içeceğiz. Daha da fazla içeceğiz.
Gerçekten zarar veriyor.
Daha fazla sağlıklıya bak Allah'a çok.
Şimdi sen sağlıklısın bak.
71 yaşındayım.
Hacı abi bak, gözünü seveyim.
Sen milletin rızkını şey diyorsun.
Düşün, düşün. Bir hasta olduğunu düşün, hasta olduğunu düşün.
Ben hasta değilim.
Yani ha?
Zararlı bize satıyor.
Ben satıyorum işte.
Zararlı yani.
Zararlı değil.
Değil mi? Zararlı olduğuna inanıyorsunuz değil mi?
Sağlıklıdır. Şimdi sinirlendiği zaman bir sigara içtim o siniri gider.
Şimdi zararlı diyenler bir alkış çalalım. Zararlı diyenler alkış çalalım. Zararlı.
Zararlı değil.
Ha, sigara zararlı.
Sağlığa sağlık.
Ya bu mekruh mekruh.
Hayır, hayır, bütün Allah'ın emrinde yoluna getireyim seni yoluna.
Şimdi Hacı Baba. Şimdi bak bak.
Bırak, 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 bırak.
Sen benim abimsin, babamsın ama senin için diyorum.
Sen milletin ekmeğinden oynuyorsun.
Sen
Sen milletin ekmeğinden milyonlarca insan burada sebepleniyor.
olsun olsun, başımızın tacı. Şimdi sen daha güzel şeyler. Bak Hacı Baba.
Bıraksana.
Şimdi sen de içiyorsun. Bak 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 bak.
Bıraksana. Bıraksana.
Şunu bir bıraktığını hayal et. Hayatından çıkar. Mutlu olduğunu düşün. Daha rahat edersin değil mi? Daha rahat eder. Bir de çocukların var değil mi?
Ben bir sinirlendiğim ölmeye kalkarım.
Şimdi beraber ezelim. Şunu al bir ayağınla içine.
Bir sigara içtim o sinirli gider.
En az bugün bırakmayı düşünüyorsun değil mi?
Ben 71 yaşındayım.
Bugün bırak.
Bir dakika.
Evet. Çok
Baba sigarayı
Ben 55
sağ ol.
bırakabilir misin?
seneden beri içiyorum.
Bırakacağım en azından fikir kararın.
Hele biraz daha açın hele. Hele biraz daha açın.
Allah'tan gelen bir hastalık o zaman.
İstiyoruz da bırakamıyoruz. Keşke bıraksak.
Kaç yıldır içiyorsunuz?
Şundan birkaç tane.
Ben 8 yıldır içiyorum. Hiç pişman değilim.
Kökünden çekme.
He?
Güzel yani.
Eyvallah mafiş. <laughs> İçtin bıraktın. Niye bıraktın? Ha, zararlı olduğuna inandın. Zarar veriyor, balgam yapıyor, hastalık yapıyor değil mi?
8 sene oldu bırakıyorum.
8 senedir bırakıyorsun. Aferin, çok güzel. Yeşilay'ı beklerim. Bizim bu abiler içmiyor değil mi? Ha, içiyorsun. Bırakmayı düşünüyorsun inşallah.
Onlar daha kötü zaten.
Evet. Şimdi biz istiyoruz ki esnaf bıraksın. Bırakmayı düşünsün en az da. Tabii buradaki esnaf abilerimiz satıcı olduğu için belki işlerine bir mani olarak düşünüyorlar.
Bu bıraktı, yeni bıraktı.
Bırakanları ödüllendiriyoruz. Yani belge veriyoruz. Başarı belgesi veriyoruz. Geceye çağırıyoruz. Yaşın 16 içmedin ama mekanımızda satılıyor değil mi? Burada satılıyor tütün. Biz de buranın özellikle arkadaşlar şu çok önemli. Bu merkezin tütüncüler çarşısı değil de hayat çarşısı, yaşam çarşısı olması gerekmiyor mu? Haber alacağım.
Limon. Gel hele. Selamünaleyküm, kolay gelsin. İsim neydi kardeşim? Bir fotoğraf beraber çekelim. Bir şey olur mu? Beraber çekilelim.
Niye beraber
Evet, Medeniyet Çarşısı'nda biz medeniyet eserleri görmek istiyoruz. Urfa'nın tarihi, kültürel eserleri olsun, bu torbalar olmasın diyoruz. Medeniyetimize yakışacak şeyler olsun. Sağlığımıza zarar veren değil, sağlığımıza fayda veren.
O zaman bunları çekmeyin.
Sağlığa fayda veren şeyler istiyoruz burada.
O zaman çekmeyin.
Evet, 9 Şubat Dünya Sigara Bırakma Günü dolayısıyla biz Urfa'da her yıl farklı etkinlikler yapıyoruz. Bugün de etkinliğimiz Tütüncüler Pazarı, Tütüncüler Çarşısı dediğimiz Urfa'daki meydanda biz bu haber açıklaması ve halkı bilgilendirmeye yönelik çalışma yapacağız. Malumunuz dünyada her yıl 5 milyon insan tütün ve tütüne bağlı olan hastalıklardan ölmekte. Ve tütün içen hem kendine hem evladına hem parasına zarar verir. Biz istiyoruz ki bugün insanlarımız bilinçlensin. En az da içenler terk etmeye teşebbüs etsinler. Çocukları için içmesinler. Ve hayat onların hayatı. Herkesin mutlu olmasını istiyoruz. Bu amaçla biz Tütüncüler Çarşısı'nda bu açıklama yapmaya gereği hissettik.